Kızlar merhaba.
Zaten bir gelişin olacak, bir de gidişin.
Annelerim nasılsınız?
Sesimize gel, sesimize.
Hoş geldin yavrum.
Merhaba, hoş geldin.
Hoş buldum.
Hoş geldin kızım.
Sizi görmek için o kadar yoldan geldim ki çok seviyorum sizi.
Direkt analiz yapıyorum.
Ayaklarına sağlık yavrum.
Bir gelişi olacak, bir de gidişi olacak.
Hoş geldin.
Canım onu sen rüyanda görürsün.
Gelmesiyle gitmesi bir olacak. Hoş geldin yavrum. Hoş geldin kızım.
Hoş buldum.
Hoş geldin.
Nasılsın?
İyiyim anneciğim, siz nasılsınız?
Ben de iyiyim, teşekkürler. Seni tanıyalım mı biraz?
Ay bir dakika, hemen tanıtacağım kendimi.
Önce yürümesini bir öğrensin de anneciğim.
Yavrum ayağında topuklu ayakkabılar var, yerler ıslak.
Yani ya, gel sen yürü o zaman bu topuklu ayakkabılarla.
Ben yürüdüm, yürüdüm. Bu yollarda çok yürüdüm.
Ama sizinkilerle aynı değil benim ayakkabılarım.
Valizini bile zor çekiyordun yolda.
Canım benim, biz de böyle geldik.
Ayakkabının ne özelliği var?
İnce topuk canım, yerlerde çamur.
Benim de kalın topuk var.
<laughs> Çok komik.
Lütfen biraz durun bakalım, bir kendini tanıtsın.
Evet ya, gelir gelmez kızı sıkıştırdınız.
İsmim Dilay, soyadım Göçer. İstanbul'dan katılıyorum, Çorumluyum. Sizi başta çok seviyorum, <laughs> bunu söyleyeyim.
Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ ol yavrum.
Öğrenciyim, aşırı heyecanlıyım şu an. Buraya zaten çok çok katılmak istiyordum. Geldim, buradayım. Tüm yarışmaları kazanacağıma inanıyorum.
<laughs> Tüm yarışmaları biz varken.
Evet.
Bizim niye haberimiz yok bundan?
Nuray'ı sevdim, benden korktun mu?
Hayır, asıl sizi kendime daha yakın görüyorum biliyor musunuz? Aynı babaanneme benziyorsunuz, aynı.
Daha önce köyde yaşadın mı?
Yazdan yaza babaannemin yanına gidiyordum, o kadar sadece.
Dilay'cığım peki favorin var mı izlediğin kadarıyla?
Yani favorim bende kalsın.
Yo ben
Kendini havalı görmesin biraz, onun için yani.
Ama çok merak ettim.
O zaman niye favorin oluyor ki?
Allah Allah. Kim? Ama olur mu?
Söyle niye
Yok, o bende kalsın, o bende kalsın, söylemem.
Söyle söyle merak ettim.
Bir şey söylediysen devamını getir o zaman.
Yani Habibe'yi biraz dişli görüyorum ama daha beni görmedi.
Yarıda bırakmak olmaz.
Ondan dolayı hiçbir şey diyemiyorum.
Ben gelene kadar Habibe dişliydi diyorsun.
Aynen.
Tatlım benim, kimse bana rakip olamaz.
Benim olmadığım yerde herkes kazanabilir ama benim olmadığım yerde.
Öyle mi Habibe?
<laughs> Anneciğim hep böyle iddialı sözlerle gelip sonra böyle gidiyorlar.
Bir de şey yapıyoruz anneciğim, arkalarından el sallıyoruz biz.
Evet.
İşte onlar rüyalarına gördüler. Ben geldim, şimdi onlara bay bay ben diyeceğim.
Dilay'ı çok iddialı buldum ama şöyle ki buraya iddialı gelenlerin hepsi fos çıkıyor. Dilay da öyle çıkmaz umarım. Bizi şaşırtır. Çünkü bizim bu hafta kazanmamız gerekiyor.
Dilay bence çok iddialı geldi ama 2 gün sonra kesinlikle ağlamaya başlayacak.
Sizler ne düşünüyorsunuz kızlar arkadaşınız hakkında?
Yani ben pek bir şey düşünemedim.
<laughs> Ama çok iddialıymış Gizemciğim arkadaşım.
Yani iddialara güvenmiyorum burada.
Siz iddialı yarışmacıları seversiniz.
Gizem çok iddialı bulmadı bence.
Güzel.
Ben evet iddia...
Anneciğim bana Melisa'yı andırdı. Melisa da böyle çok iddialı gelmişti. Bir de gidişini seyrettik.
Daha beni görmediniz. İsmim Dilay işte. Bir yarışayım, bir görün beni.
Habibeciğim bu hayatta hiçbir şey belli olmaz biliyor musun?
İşte o yüzden iddia bu kadar fazla değil mi? Yarışmadım daha çok.
Yo değil. Asla değil.
Artık biz insanın böyle bakınca anlıyoruz yani.
Az bile.
Dilay'cığım peki favori takımın var mı? Hangi takımda olmak istersin? Sana bir şans verilse tabii ki.
<laughs> Bana bir şans verilse Yıldızlar takımında olmak isterdim.
Herkes ister.
Her gelen bizim takımı istiyor ama.
Öyle mi? Neden Yıldızlar takımı?
Çünkü güçlü takımı görüyorlar.
Ama çok şanslısın. Niye biliyor musun? Biz hiç kaybetmiyoruz. O yüzden bize yeni kimse gelemiyor.
Ama bizde yer yok maalesef.
Biliyorum canım. Onun için Ay Kızlar'a gideceğim ve Karşı takım yıldızları gününü göstereceğim.
Bu kafayla
Habibeciğim, size yeni birinin gelmeyeceğini nereden biliyorsun?
Ama anne kaybetmiyoruz.
Oyun kurucusu sen misin buranın?
Habibe çok konuşma istersen.
Şeyda yine gidiyormuş.
Anneciğim istersen şöyle.
Şeyda'yı vermeyiz.
Alıştım artık.
Sizin ellerinizde öpmek isterim.
Gel kızım, gel. Gel, el öpenlerin çok olsun.
Dilay, öyle bir iddialı geldin ki açıkçası beni mutlu ettin. Ama iddian gerçekten iddialı mı göreceğiz? Çok merak ediyorum.
İstersen seni Ay Kızlar takımına alalım.
Teşekkür ederim.
Evet. Senin yeni takımın Ay Kızlar.
İyi ki oraya gittin.
Arkadaşınızı kızlar, arkadaşınızı güzel karşılayın, güzel davranın, içinize alın. Tamam mı yavrum?
Tabii ki anneciğim.
Evet, paket görmeyeyim yani böyle bir böyle kenarlarda, kıyılarda, köşelerde tek başına kaldığını.
Asla.
Üçlü koalisyon.
Üçlü koalisyon nedir?
Ay Kızlar takımına özel bir şeydir. <laughs> Her hafta gelen kişi aynı şeyi yapar.
Genelde benim arkamdan konuşurlar arkadaşlarım sağ olsunlar.
Yeni gelenlere böyle
Yaparlar.
bay bay.
Bay bay.
Artık o devirler eskide kaldı. Elenen takım siz olacaksınız bu saatten sonra.
Vallahi hiç eskide kalmış gibi durmuyor maalesef.
Ya Allah aşkına bir de büyük konuşmasanız keşke. Daha haftanın başındayız be çocuğum. Daha cuma gününe 5 gün var.
Anneciğim böyle çok iddialı geliyorlar ya. Ama işte burayı bilmiyorlar. Denemediler. Bu kadar büyük konuşuyorlar.
Bir de onlar iddialı gelince biz kendimizi tutamıyoruz anneciğim.
Fazla şişen balon erken patlarmış anneciğim.
Öyle mi? Evet, sizler de öylesiniz yalnız.
Döne döne
Bu sizin için de geçerli.
Çok
Biz böyle yavaş yavaş yükselerek.
Bu sizin için de geçerli.
Biz anneciğim her gün gücümüze güç katıyoruz ama bir anda gücümüzü gösterip sonra balon gibi sönmüyor.
Allah kaza bela vermesin, gücünüzü kuvvetinizi arttırsın inşallah.
Amin,
Güzel bir hafta olsun. Hepinize başarılar diliyorum.
İnşallah, umarım.
Dilay'cığım, görevleri izlemişsindir mutlaka. Nasıl, yapabilecek misin?
Şöyle söyleyeyim, yapmadığım yemek yok. En son geldiğimde hamsi tava yaptım. Balığı temizlerim, yıkarım, işte kızartırım. Her şey benden sorulur.
Yani.
Annem gün yapar, annem temizliğe girişir. Ben yemeklerin hepsini yaparım. Tüm gün boyunca.
Helal olsun sana.
Gerçekten bu konuda çok çok iddialıyım. Elimin lezzetine gerçekten çok güveniyorum.
Kızım yemekte iyisin ama köy görevlerinde.
Vallahi Şaziment anneciğim, babaannem de aynı senin gibi. Bana bir tiyolar verdi, bir tiyolar verdi. Ondan gördüğümü, onun elini aldım, elini öptüm, öyle geldim. Onların hepsini de yapacağım.
Gücüm var diyorsun.
Gerçekten çok gücüm var.
Yaptın mı? Kızları gördün, zor olanı gördün mü?
Yaptım, gördüm. Yani bu konulara ben alakam.
Neler yaptın mesela?
Mesela inek sağdım, tarlaya gittim, çapa attım.
Ne yaptın tarlada?
Gittim saman işte kaldırdım.
Saman balyası.
Evet, traktör sürdüm.
Canım benim, sen bayağı bir izlemişsin. Sen bizden izlediklerini sayıyorsun şu an.
Bizden izlediklerini rüyasında yapmış gelmiş.
Hayır canım, ben köye gittiğimde zaten bunları yapıyorum.
Peki o zaman Allah gücünüzü kuvvetinizi arttırsın. Yeni bir haftadayız kızlar.
Amin.
Kazasız belasız inşallah.